Merhaba çocuklar, Mavi Önlük kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hangi dersteyiz çocuklar?
Fen bilimleri dersindeyiz. Kitabımız önümüzde. Hemen açalım bakalım hangi konuda kalmışız? Evet, duyu organlarımızdayız. Devam ediyoruz. 26. sayfadayız.
Aa, bu sayfada ne yapacakmışız?
Bu sayfada ne yapacakmışız? Okuyalım istersen Ponçik.
Ya sen bana Ponçik diyorsun. Benim bir adım daha vardı, hatırlamıyor musun?
<laughs> Ya o gün hatırlamadım ama şimdi hatırlıyorum.
Aa, söyle bakalım.
Webo'ydu.
Aa, doğru. Ama hangisini istersen söyleyebilirsin.
Tamam, o zaman istediğimi söyleyeyim. Ben Ponçik diyeceğim.
Aa, tamam, uyar.
<laughs> Teşekkür ederim. Hadi başlayalım.
Aa, evet evet. Hadi okuyalım.
Ben okuyorum. Duyu organlarımızın isimlerini ve görevlerini yazalım. Daha sonra bu duyu organımızın kullanıldığı birer cümlede yazalım diyor. Bakalım. Şimdi buradaki resimlere, görsellere bakıyoruz. Daha sonra o duyu organını buluyoruz, görevini yazıyoruz ve cümlemizi kuruyoruz. Bu duyu organının kullanıldığı bir cümle kuruyoruz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Sen bir tane yap, daha iyi anlarım.
<laughs> Haklısın. Peki buradaki kızımız ne yapıyor bakalım?
Aa, çiçek var, onu kokluyor sanırım.
Evet, o zaman hangi duyu organını kullanır?
Burun.
Evet, burun yazalım. Burnumuzun görevi nedir?
Koku almak.
Evet, koku almak. Burnumuzun birkaç görevi daha var ama en belirgini bu. Değil mi? En baskın duyu organı olarak bunu yazıyoruz o yüzden.
Anladım. Şimdi bununla ilgili bir cümle kuracağız.
Aynen öyle. Mesela ne diyelim? Bahçe mis gibi çiçek kokuyordu. Yani şimdi bu cümlede hangi duyu organımı kullanmam lazım?
Aa, tabii ki de burun.
Evet, bu şekilde bir cümle kuracağız. Şuraya da noktalarımızı güzel koyalım, görünsün. Peki hadi devam edelim.
Aa, buradaki kız müzik dinliyor.
Evet, müzik dinliyorsa hangi duyu organı?
Kulak.
Evet, ismine kulak yazalım. Kulağımızın görevi
Birkaç tane var.
Şimdi en belirgin görevi, en vurgulanan hangisi?
Tabii ki işitmesi.
Evet. Görevi işitmektir. Kulağımızın bir diğer görevi daha neydi?
Vücudumuzun dengesini sağlamak.
Aynen öyle. Peki bir tane de cümle kuralım bununla ilgili. Buldum.
Bakayım.
Okulun zil sesi çok uzaktan
Duyuluyordu sanırım.
Evet. Duyuluyordu. Peki bu cümle için hangi duyu organımı kullanmam lazım?
Tabii ki de kulak.
Evet, kulak. Devam edelim. Şöyle yapalım. Evet. Buradaki kızımız ne yapıyor bakalım?
Aa, bir şeyler yiyor.
Evet, bir şeyler yiyor. Yani hangi duyu organını kullanıyor?
Dilini.
Evet. Buradaki duyu organım dil. Görevi tat almak. Bir görevi daha var.
Konuşmamıza yardımcı oluyordu.
Evet, buraya en belirgin özelliklerini yazıyoruz demiştik. Peki, cümlemiz ne olsun o zaman? Düşünelim birazcık. <laughs>
O ben kurabilirim.
Tamam, hadi sen kur.
Geçen gün yolda gelirken ekmek almıştım ve ekmekleri yolda gelirken yedim bitirdim.
Çok uzun olmadı mı?
Evet.
Dur ben onu kısaltayım. Ekmekleri yolda gelirken yedim. Yedim, yani dilimi kullandım.
Evet. Harika. <laughs>
Peki diğer kıza bakalım. Ne yapıyormuş diğer görsele, daha doğrusu aynı kız farklı farklı şeyler yapıyor. Ne yapıyormuş orada?
Topu tutuyor. Yani deri.
Evet. İsmi deri. Görevi nedir?
Yine bunun da bir sürü görevi var.
Evet, bir sürü görevi var. Hangisini yazalım?
Hissetmek en belirgin görevi.
Evet, duyu organı olarak hissetmemizi sağlıyor. Peki diğer görevleri nedir?
Bir kere vücudumuzu dış etkilerden koruyor.
Evet, vücudumuzu dış etkilerden koruyor. Vücudumuzu sarıyor. Peki, devam edelim cümlemizle. Ne yazalım? Ben buradan esinleneyim. Bu top çok sertmiş diyeyim. Ve sertliğini nasıl anlarım?
Tabii ki dokunarak, derinle.
Evet, o yüzden derimi kullandığım bir cümle yazmış oldum. Ve son görselimize bakalım.
Oh, uzaklara bakıyor.
Evet, uzaklara bakıyor. Peki o zaman göz diyorum. Baktığından gözü anladım. Görevimiz nedir?
Görmek, bakmak, görmek.
Evet. Görmek diyelim ona da. Peki cümlemiz ne olsun? Benim aklıma geldi.
O zaman sen yaz. Ben zaten çok söylemedim.
Tamam, ben yazayım o zaman. Sınıfımızda Rengarenk balonlar asılı. Şimdi rengarenk balonların olduğunu nasıl anlarım?
Tabii ki bakarsın ve görürsün.
Yani gözümü kullanırım. O yüzden de bu cümlemiz de gayet uygun oldu bence. Ne yapalım şimdi?
Yan sayfaya geçelim.
Peki hadi yan sayfaya geçelim. Yan sayfamız geldi. Peki. Bakalım 27. sayfadayız. Burada ne yapıyormuşuz? Görevinden bahsedilmiş olan duyu organının ismini yazalım. Şimdi bize bazı açıklamalar veriyor. Biz de hangi duyu organı olduğunu bulacağız. Başlayalım. 1. Ben sorayım, sen cevapla. Uydu mu?
Uydu.
Tamam. Dondurmanın, balın, reçelin tadını benim sayemde alırsın diyor. Kim bu?
Dil.
Evet, dil. Devam ediyorum. Buzun soğuk, çayın sıcak olduğunu benimle hissedersin.
Deri.
Teşekkürler. Çiçeklerin rengini benimle görür, en güzel masalları benimle okursun.
Göz.
Evet. Nefes alırken içine çektiğin havadaki tozları ben tutarım. Aa, nedir bu?
Burun.
Evet, burnun görevlerinden bir başkası bu da. Peki devam ediyorum. Vücudunu dış etkilerden korurum.
Deri.
Kuşların cıvıltısını duyar, müziğin ritmini benimle dinlersin.
Kulak.
Evet. Konuşmana yardımcı olur. Farklı sesleri çıkarmanı sağlarım.
Bu da dil.
Yani bu da dil, evet. Çünkü tekrar edecek. Birden çok soru var burada. Ama sadece 5 duyu organı var. 8'deyiz. Vücudunun dengede kalmasını ben sağlarım.
Bu hangisiydi ya?
Hadi bil.
Kulak, kulak.
Evet. Kulağın da iki görevi vardı değil mi? Bir dengemizi sağlıyordu. Bir de duyuyorduk, işitiyorduk onun sayesinde. Derinin de iki görevi vardı. Bizi bir dış etkenlerden koruyordu. Bir de hissetmemizi sağlıyordu. Yine aynı şekilde burun. Hem nefes alıyordu, tozları tutuyordu, hem de koklamamızı sağlıyordu. Değil mi?
Kesinlikle.
Devam edelim. Dışarıdan vücuda alınan havayı temizler ve nemlendiririm. Evet. Hangisi bu?
Burun.
Evet, burun. Nefes alıyordu. Oradaki tozları tutuyor, havayı temizliyor.
Devam ediyorum. Yumuşaklığı, sertliği, soğuğu, sıcağı hissetmenizi sağlarım.
Aa, deri.
Evet, deri. En sevdiğin çizgi filmi seyretmeni ben sağlarım.
Aa, göz.
Evet, göz. Kitabımızı da şöyle birazcık kaydıralım. Evet. Ekşiyi, tatlıyı, acıyı ayırt edebilmeni ben sağlarım. Nedir bu?
Dil.
Evet, dil. Devam ediyorum. Solunumda görev alan duyu organıyım.
Aa, yine burun.
<laughs> Solunum, yani nefes almak değil mi?
Evet.
Vücudunu tamamen sararım. Boşaltıma yardımcıyım.
Aa, bunu söylemeyi de unuttuk biz.
Neyi?
Boşaltım yapıyordu deri.
Nasıl yapıyor peki?
Terleyerek.
Evet. Terleyerek yapıyordu. Ne diyelim? Deri diyelim. Peki 15. Tüm duyu organlarının hissettiklerini, fark ettiklerini anlamlandırırım. Bu çok güzel. Bu duyu organı değil.
Aa, hatırladım.
Neydi?
Beynimiz.
Evet. Hepsini anlamlandırıyor. Bunu böyle büyük harflerle yazayım. Bu duyu organı değil zaten. Bunu da farklı olarak bilelim. Çok güzel bir etkinlik geçirdik seninle ya.
Aa, gerçekten mi?
Kesinlikle. İyi ki varsın. Ne yapalım o zaman?
Vedalaşalım şimdilik.
Tamam o zaman. Bu video için vedalaşalım. Diğer sayfalarda görüşmek üzere o zaman çocuklar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Mavi önlükte kalın. İşte bu.